Merhabalar. Kia markasının binek araç sınıfında satışa sunduğu on iki modelin versiyon bazlı Mart iki bin yirmi dört satış fiyatları bu videomuzda yer almaktadır. Fiyatlar markanın resmi internet sitesinden alınmış olup bayilere göre değişiklik gösterebilir. Model bazlı fiyatlara bakalım. Picanto. İki versiyonu vardır. Feel. bir virgül sıfır litre D P I, altmış yedi beygir, benzin, beş ileri otomatik A M T. sekiz yüz elli beş bin T L. bir virgül iki litre D P I, seksen dört beygir, benzin, beş ileri otomatik A M T. dokuz yüz bin T L. Cool. bir virgül sıfır litre D P I, altmış yedi beygir, benzin, beş ileri otomatik A M T. dokuz yüz bin T L. Cerato. Bir versiyonu vardır. Elegance. bir virgül altı litre D P I, yüz yirmi sekiz beygir, benzin, altı ileri otomatik. bir milyon üç yüz altmış bin T L. Ceed Hatchback. Bir versiyonu vardır. Elegance. bir virgül beş litre T G D I, yüz altmış beygir, benzin, yedi ileri otomatik D C T. bir milyon beş yüz bin T L. Ceed Station Wagon. Bir versiyonu vardır. Elegance. bir virgül beş litre T G D I, M H E V, yüz altmış beygir, benzin, yedi ileri otomatik D C T. bir milyon altı yüz altmış bin T L. XCeed. üç versiyonu vardır. Cool. bir virgül beş litre T G D I, yüz altmış beygir, benzin, yedi ileri otomatik D C T. bir milyon beş yüz elli bin T L. Elegance. bir virgül beş litre T G D I, yüz altmış beygir, benzin, yedi ileri otomatik D C T. bir milyon altı yüz kırk bin T L. Prestige. bir virgül beş litre T G D I, yüz altmış beygir, benzin, yedi ileri otomatik D C T. bir milyon yedi yüz kırk bin T L. Stonic. üç versiyonu vardır. Cool. bir virgül dört litre D P I, yüz beygir, benzin, altı ileri otomatik. bir milyon yüz altmış bin T L. bir virgül sıfır litre T G D I, yüz beygir, benzin, yedi ileri otomatik D C T. bir milyon iki yüz yirmi bin T L. Business. bir virgül dört litre D P I, yüz beygir, benzin, altı ileri otomatik. bir milyon iki yüz bin T L. Elegance. bir virgül dört litre D P I, yüz beygir, benzin, altı ileri otomatik. bir milyon iki yüz kırk bin T L. bir virgül sıfır litre T G D I, yüz beygir, benzin, yedi ileri otomatik D C T.
bir milyon üç yüz bin T L. Niro Hybrid. Bir versiyonu vardır. Prestige. bir virgül altı litre G D I, yüz kırk bir beygir, benzin, altı ileri otomatik D C T. iki milyon altmış bin T L. Niro E V. Bir versiyonu vardır. Elegance. Elektrikli, yüz elli kilowatt iki yüz dört beygir, otomatik. bir milyon yedi yüz doksan bin T L. Sportage. beş versiyonu vardır. Live. bir virgül altı litre T G D I, yüz elli beygir, benzin, dört çarpı iki, yedi ileri otomatik D C T. bir milyon altı yüz kırk bin T L. Cool. bir virgül altı litre T G D I, yüz elli beygir, benzin, dört çarpı iki, yedi ileri otomatik D C T. bir milyon yedi yüz elli bin T L. Elegance Comfort. bir virgül altı litre T G D I, yüz elli beygir, benzin, dört çarpı iki, yedi ileri otomatik D C T. bir milyon dokuz yüz elli bin T L. bir virgül altı litresi R D I, yüz otuz altı beygir, dizel, dört çarpı iki, yedi ileri otomatik D C T. iki milyon seksen bin T L. Prestige. bir virgül altı litre T G D I, yüz elli beygir, benzin, dört çarpı iki, yedi ileri otomatik D C T. iki milyon yüz yetmiş beş bin T L. bir virgül altı litresi R D I, yüz otuz altı beygir, dizel, dört çarpı iki, yedi ileri otomatik D C T. iki milyon üç yüz beş bin T L. Anniversary Edition. bir virgül altı litre T G D I, yüz elli beygir, benzin, dört çarpı dört, yedi ileri otomatik D C T. iki milyon iki yüz yetmiş beş bin T L. Sportage Hybrid. Bir versiyonu vardır. Prestige Smart. bir virgül altı litre T G D I, iki yüz otuz beygir, benzin, dört çarpı dört, altı ileri otomatik. iki milyon altı yüz seksen bin T L. bir virgül altı litre T G D I, iki yüz altmış beş beygir, benzin, dört çarpı dört, altı ileri otomatik. üç milyon otuz bin T L. E V altı. üç versiyonu vardır. Elegance Standard Range. Elektrikli, yüz yirmi beş kilowatt iki yüz yirmi dokuz beygir, otomatik. bir milyon dokuz yüz yirmi bin T L. G T Line Long Range. Elektrikli, iki yüz otuz dokuz kilowatt üç yüz yirmi beş beygir, dört çarpı dört, otomatik. üç milyon altı yüz bin T L. G T Long Range. Elektrikli, dört yüz otuz kilowatt beş yüz seksen beş beygir, dört çarpı dört, otomatik. üç milyon dokuz yüz yetmiş bin T L. E V dokuz. İki versiyonu vardır. Prestige. Elektrikli, yüz kırk dokuz kilowatt iki yüz üç beygir, otomatik. dört milyon yirmi bin T L. G T Line. Elektrikli, iki yüz seksen üç kilowatt üç yüz seksen dört beygir, otomatik.
dört milyon dokuz yüz elli bin T L. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.